Aldığım duyumlara göre çok güzel şiir okuyan bir hocamız daha varmış. Güçlü alkışlarınızla sevgili Mustafa Aydın hocamızı Alevilik şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Değerli dostlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlere iki parça şiirimi okuyacağım. Birincisi biraz hüzünlü bir şiir. Keşke şiirlerimiz, keşke türkülerimiz acılı ve hüzünlü olmasaydı ama bizim tarihimiz bu ne yazık ki. Sönmedi Sivas'ta közümüz bizim. İkinci şiirimizde biliyorsunuz biz bir yol insanıyız. Haklı bir yolun, adil bir yolun, hakiki bir yolun insanıyız. Bu şiirimizin adı da Yolumuz Vardır olacak. Sönmedi Sivas'ta közümüz bizim. doksan üç yılında yakıldı ateş. Sönmedi Sivas'ta közümüz bizim. O gün utancından karardı güneş. Sevgi insanlıktı kozumuz bizim. Zalimlerle doldu koca bir meydan. Hedefinde vardı bir avuç insan. Oysa bizim için kutsaldı her can. Sevgi hamurundan özümüz bizim. Ölüm fermanı var kanlı ellerde. Ölenler yaşıyor tüm gönüllerde. Bin yıl geçse söylenecek dillerde, çalacak Sivas'ta sazımız bizim. Bir yobaz sürüsü kalktı yürüdü. Madımak üstünü duman bürüdü. Yetkililer sağır, devlet kör idi. Görmeyen gözlere sözümüz bizim. Kör olan gözlere sözümüz bizim. Koca Pir Sultan'ı örnek alırız.
Zalimin zulmüne karşı geliriz. Yaşam hakkı kutsal, böyle biliriz. Barış üstünedir tezimiz bizim. Barış üstünedir tezimiz bizim. Aydınlar gidenle geri gelinmez. Elin kana batırarak gülünmez. Sanman bu gidişin sonu gelinmez. Bir gün ak olacak yazımız bizim. Bir gün ak olacak yazımız bizim. Ak olacak. Şimdi de Yolumuz Vardır başlıklı şiirimi okuyorum. Boşa çabalama zorlar odağı. Zor ile bükülmez kolumuz vardır. Değiliz sen gibi katır kodağı. Nice erenimiz, ulumuz vardır. Hamların piştiği, boşun dolduğu, varlığın özünde hakkı bulduğu, en kutsal kitabın insan olduğu, kıldan bile ince yolumuz vardır. Kıldan bile ince yolumuz vardır. Erenlerin piri Bektaşi Veli, Ali nişanıdır ol yeşil eli. Kevser ırmağının sakisi Ali, doldurup sunduğu dolumuz vardır. Doldurup sunduğu dolumuz vardır. Öğretimiz enel hakka koşuttur. Kültürümüz tarih ile yaşıttır. Hanemizde kadın erkek eşittir. Ne cariye ne de kulumuz vardır. Ne cariye ne de kulumuz vardır. Güruhun acidir soyumuz bizim. İncinir incitmez huyumuz bizim. Faslı muhabbette payımız bizim. Telli Kur'an'ımız telimiz vardır. Telli Kur'an'ımız telimiz vardır. Yolumuzda ham sofular gezemez. Haydar olmayanlar engür ezemez. Arif olmayanlar elbet sezemez. Hakka ayan beyan halımız vardır. Hakka ayan Yan halımız vardır. Cahil olan günde bin gönül yıkar. Elin, dilin, belin edebe çıkar. Aydınlı çok deme, söyleyen bıkar. Yerinde söylenen dilimiz vardır. Yerinde söylenen dilimiz vardır. Dilimiz vardır. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Hocam.